Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sektöründe baskılanmış durumda, aynı zamanda uzun vade için önemli fırsat verdiğini düşündüğüm iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Bu şirketlerde özellikle sektöründeki baskılanmayı çok çok önemsiyorum. Sektöründe tekrar rekabeti ele aldıklarında yatırımcılarına da büyük kazançlar elde edeceğini düşünüyorum. Uzun vadeli yaklaşım çok önemli. Uzun vadeli yatırımdan kasıt arkadaşlar 1 yıl ile 3 yıl arasındaki dönem önemli. Şirketlerden kısa sürede hamle beklemek, iyi ataklar beklemek aslında bizleri geriyor. Bu noktada hazırlamış olduğum portföyde bazen hızlı performans sergileyen şirketlerden kademeli azaltım yapabilme imkanı için hız grafiği oluşturmuştum. Mesela Yunsa çok hızlı gidiyor. Buradan daha yavaş giden bir şirkete ekleme yapma imkanı olabilmekte. Pegasus'un bedelsiz sermaye artırımı oldu. Portföyde güncellemem gerekiyor. Mesela burada Pegasus aslında en hızlı gidenlerden bir tanesi. Burada bir güncelleme yapacağım. Hemen konumuza geçmek istiyorum. Beğenmiş olduğum temel verileri itibariyle de uzun vade için fırsat veren ilk şirket Sasa Polyester. Sasa Polyester'in çok popüler olduğu dönemleri malum biliyorsunuz. Ama aslında şimdi konuşulmayan duruma geldi. Sasa ile ilgili aslında bir manipülasyon durumları oluşmuştu. Şirket öz sermayesinden çok ciddi primli olmasına rağmen maalesef Sasa'yı öven, yatırımlarını öven anlatımlar çok fazla görüyorduk. Şimdi yatırım yapıyor, amenna, bu durum hoş bir durum ama ben bugün şirketi ne kadar primlilikle ortak olduğum yatırımın başlangıcını oluşturmakta arkadaşlar. Bir dönem Sasa öz sermayesinden 25 kat daha primli şekilde el değiştirmekteydi kağıdı. Ne kadar pahalı bir şekilde yatırımcılardan birbirlerine satış gerçekleştiriyor. Büyük bir risk almış oluyor. Şirketin kazançlılık büyüme beklentisine yatırım yapmış oluyor. Öyle yapmadıysa zaten gidiyor diye almışsa zaten vay haline durum söz konusu. Burada ben de elimden geldiğince bir şirkete yatırım yaparken bugün cazip olup olmadığı ile ilgili kararı daha net verebilmeniz, şirket isimlerin bu yönüyle bir önemi yok. Sizler de temel verilerini çok rahat şirketlerin bulabilir ve bu hususta değerlendirme yapma imkanınız var. Kendinizi bu konuda zaten biraz emek vererek çok rahat geliştirebilirsiniz. Hemen şöyle Sasa'daki bakın 25 katlık primlilik 4 katlara gelmiş durumda. İnanılmaz bir erime söz konusu. Bundaki etkenlerden biri nedir? Fiyatın da düşüyor olması. Bakın şurada zaten bir üçgen formasyonunu görüyorsunuz. Hep direnç olmuş durumda. Şu anda da dirençte. Yani buradaki formasyonun uzama ihtimali var. İşte uzun vade için bir önemi yok. Hani buradan kırmadı, geldi, kırdı. Fark etmez. Artık bu şirket için bu bekleme süreci, düşen trend anlamındaki bu bekletme sürecinin artık önemli bir atağını bekliyorum. Şirketin sektöründe de zaten ciddi bir erime, kimya sektöründe özellikle çok ciddi bir erimesi söz konusu. Bakalım şöyle erime miktarlarına %60'larda sektörden erime yaşamış ki önemli bir alt bölgeden tekrar toparlama evresine geçmiş durumda. Sektör rekabetinde çok büyük ataklar yapan bir şirket önemli bir düzeltme yaşamış oldu. Peki bu durum temel verilerine nasıl yansıdı? Biraz daha detaylı bakalım. Primli şirketlerde en büyük tehlike nedir? Kazançlılığını artırarak devam etmesini bekleriz. Ama bu şirket bakın geçen sene göre kazancı %20 azalınca zaten inanılmaz bir satış furyası başlamış oluyor. Çünkü beklenti çok çok yüksek. Yoksa bu şirket kazanç sağlamadığından değil, işte atak büyüyememesinin bedelini ödedi, ödemeye devam ediyor. Bakın fiyat bölü kazanç 14 küsür yıl 1.10 bandında olmasını isteriz Sasa için. Ama işte bu fiyatının düşmesi varlıklarının özellikle duran varlıklarındaki hem kendi büyüme etkisi. Çünkü bu şirketin öz sermayesi büyümeye devam ediyor. Çünkü kendi fabrikası, yatırımları vesaireler derken zaten duran varlık güncellemeleri bile haliyle hızlı bir şekilde büyümekte. Ki kazancın da büyüdüğü tekrar dönemler geldiğinde bu sefer çok daha hızlı bir şekilde ataklar bekliyorum. Borsada beklentilerin satın alınması çok çok önemli. Sasa'nın da piyasa defter ortalamasındaki bu düşüş uzun vadede bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Cari oranına bakalım, 0,82 toparlamaya başlıyor. Kısa vadeli borçlar kısa vadeli varlıkları karşılamaya adım adım geliyor. Birin üzerinde olmasını isteriz. Zaten en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu değer oluşturmakta. Sasa Polyester için önemli bir düzeltme sürecinin uzun vadede fırsat olduğunu düşünmekteyim. Evet, şöyle devam edelim. Şirketin tekniği üzerinden biraz daha konuşalım istiyorum. Aylık grafiğine birlikte bakalım. Bu büyük resim çok çok önemli. Burada aslında rally'yi ne kadar net bir şekilde sürekli göstermiş. Hep trend yukarı yönde olmuş ve şu anda tekrar yukarı yöne atak yapmış durumda. Tekrar aylıkta o uzun vadeli büyük bir rally'yi Sasa Polyester'den beklemekteyim. Haydi geçelim ikinci şirkete. İkinci şirkete geçmeden önce tekrar bir beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katmakta. Bu topluluk içinde hiçbir fake takipçi olmayan güçlü bir kitle. Desteklerinizi, yorumlarınız da beni çok mutlu ediyor. Hemen şöyle ikinci şirketten bahsedelim. Mobiltel. Mobiltel'le ilgili aslında yakın dönemlerde anlatımlar gerçekleştirdim ve örnek portföyde de Mobiltel'e şurada göstermek istiyorum. Yer verdik. Burada bulunuyor. Mobiltel ticaret sektöründe de primsiz. Yine bilişim yazılım sektörüne göre de primsiz pozisyonda. Teknoloji ürün ticaretinde de yine primsiz. Bakın sektör teknolojik ürün ticareti 3,5 piyasa defter ortalaması var. Kendisinin 1,84. Zaten yazılım bilişim 6 küsürlerde. Bu yönleriyle mobtl sektörüne göre oldukça primsiz kalmış durumda. Halka açıklığı sadece %20 olduğunu görüyoruz. Yine halka açıklığı düşük bir şirket. Fiyat bölü kazanç, kazançlı pozisyonda yatırmış olduğunuz miktarı 7 yılda kazanan bir şirket. Özellikle son çeyrek bilançoları güzel geliyor. Umarım son çeyreği yine güzel gelir. Bakın burada son çeyrekleri görüyorsunuz mobtl için. Uzun vade için yine kıymetli gördüğüm şirketlerin başında yer alıyor. Hemen şöyle şirketle ilgili tekniğinden bahsedelim. Özellikle Mobiltel'i buralarda incelemiştik. Büyük bir rally verdi. Zaten bütün videolar kanalımda hep kayıtlı arkadaşlar. O videoları da yine izleyebilirsiniz. Kısa sürede %100 küsürlük bir atak yaptı 40-42 günde ve tabii ki zikzak borsanın olmazsa olmazı. Bulunduğu yerde yine trend pozitif. Niye? Bulutun üstüne atmış bir grafik var. Trend yine pozitif devam etmekte. Aylıktan yine bahsedelim. Aylıkta da zaten arada desteklere geliyor ve şu anda yine yolunda, büyük resimde de yolunda devam ediyor mobtl. Haftalıkta da yine aynı şekilde. Bakın herhangi bir şekilde Bollinger orta bandını uzun zamandır bozmadan trendi devam ettiriyor. Nerelerden? 4,5 liralardan beri trend pozitif durumda. Daha yüksek piyasa defter ortalamalarının olduğu dönemlerde oldu Mobiltel'in. Beğenmiş olduğum bir şirket. Sektöründeki durumlara da bakalım. Biz ticaret endeksiyle rekabetine baktığımız zaman hep bir düşen trendten sonra artık yükselen bir trend durumu söz konusu. Bu durum artık ticaret sektörüne göre daha iyi fiyatların gelmesini bekliyorum mobtl için. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu tamamlamış oldum. Videoyu tekrar beğendiyseniz, anlatımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da beni çok mutlu ediyor. Birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Katıl destekçilerine de yine tekrar teşekkür etmek isterim. Ben de birçok içerik ile katkıda bulunmaya